Dijital Güvenlik Platformu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte ebeveynlerin internet kullanımında dikkat etmesi gerekenleri konuşacağız. Gerçekten çok kapsamlı ve çok nazik bir konu. O yüzden şöyle başlayalım bence. Siber zorbalık nedir ve tehlikeleri nelerdir? Siber zorbalığı ben şöyle yorumluyorum. Çocuklarımızın ve hatta bizlerin internette rahatsızlık veren içeriklerle karşı karşıya kalmasıdır. Özellikle sosyal medyada çok fazla yapılıyor bu. Görmek istemediğimiz içeriklerle karşı karşıya kalabiliyoruz maalesef veya kelimelerle, cümlelerle, nefret söylemleriyle maalesef karşı karşıya kalabiliyoruz. İşte tam olarak da siber zorbalık bu. Yani aslında bizi istemeden buna maruz kalıyoruz. Belki de bir web sitesi açıyoruz, sosyal medyada bir paylaşım görüyoruz ve biz bunlardan gerçekten çok rahatsız oluyoruz. Bu konuda gerçekten çok önemli düzenlemeler yapıldı. Siber zorbalık yapanlara karşı önemli yaptırımlar var ve bunlara önemli cezalar veriliyor. O yüzden şöyle başlamakta fayda var. Siber zorbalık içeriklerini gördüğümüzde ilk olarak sosyal medya platformlarına şikayet etme butonları var çünkü. Şikayet et butonlarıyla şikayet edebiliriz ve aynı zamanda baktık bunlarla başa çıkamıyoruz ve aynı zamanda biraz daha kişisele yönelik hakaret ve rahatsız eden davranışlar sergileniyor. O zaman da devlet kurumlarına gidebiliyoruz, kolluk kuvvetlerine gidebiliyoruz. Siber zorbalarla bu şekilde mücadele edebiliriz. Gerçekten çok önemli bir konu ve çocuklarımız ve bizler her geçen gün daha fazla siber zorbalarla, siber zorbalık içerikleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Eğer çocuklarınız çok küçük yaştaysa ve internet kullanmaya yeni yeni başlıyorlarsa o zaman ilk yapmanız gereken konulardan bir tanesi güvenli internet paketleri. Operatörlerde bunlar mevcut. Farklı farklı bunların ayarları var. Operatörden gelen ayarları var ve kötü içeriklerle, olumsuz içeriklerle karşılaşmasını engelliyorlar. Aynı zamanda güvenli internet paketlerinin yanı sıra bir de kendinizin de yapabileceği çok kolay ayarlar var. Özellikle işletim sistemlerinde ebeveyn ayarları var. Bu ebeveyn ayarlarıyla beraber çocuklarınızın internet kullanımını kısıtlayabilirsiniz. Buna da pek çok farklı örneği verebiliriz. Örneğin ekran süresi bunlardan bir tanesi. Çocuğunuzun hangi uygulamada veya hangi uygulama kategorisinde ne kadar zaman geçirebileceğini ayarlayabiliyorsunuz. Sosyal medyada bir saat, oyun uygulamalarında bir saat deyip bu ekran süresini ayarlayabiliyorsunuz. Ve ayarları da yaptıktan sonra çocuğunuz bir saatten fazla oyun oynadığı zaman otomatik olarak oyun uygulamaları kapanıyor. Bir saat sosyal medyada eğer fazla zaman geçirmişse yine ekran otomatik olarak kapanıyor. Yani bu uygulamalar hiç açılmıyor. Genel olarak da bir ayar yapabiliyorsunuz. Yani eğer çocuğunuza verdiğiniz akıllı telefon veya bilgisayar gibi bir cihaz varsa, bir aygıt varsa bu aygıtın da tamamen kapanmasını da sağlayabiliyorsunuz. Sadece şifreyle açılıyor. O günlük limiti dolduğunda. Bunlar öne çıkan özelliklerden. Bir de tabii işe uygulama bazında bakmak gerekiyor bence. Çünkü sosyal medya uygulamalarında da artık ebeveyn ayarları var. Eğer çocuğunuz örneğin TikTok adındaki uygulamayı kullanıyorsa burada aile Refahı özelliği var. Bu aile refahı şu şekilde çalışıyor. Siz hangi içerikleri görüp göremeyeceğini ayarlayabiliyorsunuz. Uygulama içinde ne kadar zaman geçirip geçirmeyeceğini ayarlayabiliyorsunuz. Veya çocuğunuzun paylaşımlarına gelecek yorumları da yine bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin çocuğunuzun paylaşımlarına hiçbir şekilde yorum yapılamıyor. Veya arkadaşlar eklendiği zaman bu arkadaşların kim olduğunu öncelikli olarak siz görüyorsunuz ve siz onay verdikten sonra çocuğunuz o arkadaşla, o TikTok kullanıcısıyla arkadaş olmaya devam ediyor. Diğer uygulamalarda da yine ebeveyn ayarları var. Bunları da ayarlayabilirsiniz ve çocuklarınıza daha güvenli bir internet emanet edebilirsiniz. Bu arada mutlaka şundan da bahsetmem lazım. Tabii ki her şey uygulama bazında değil, web siteleri konusunda da pek çok farklı uygulama var. Antivirüs uygulamaları aslında bunları yapabiliyor. Bu uygulamalar sayesinde hangi sitelere girip giremeyeceğini ayarlayabiliyorsunuz. Yani manuel olarak kendisi yazsa da bazı sitelere giremiyor ve bunları da kendiniz istediğiniz gibi bir filtre oluşturarak hayata geçirebiliyorsunuz. Gerçekten bunlar da yine ebeveyn olanlar için önemli özellikler. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu kadar fazla siber zorbalığın yapıldığı ve internet suçunun işlendiği bir ortamda çocuklarımıza gerçekten güvenli bir internet emanet etmek zorundayız. Ve bunun için de pek çok farklı araç var. İşletim sistemleri, uygulamalar, diğer farklı uygulamalar, mobil iletişim operatörleri, sabit internet operatörleri bunların hepsini çok başarıyla yapıyorlar. Bu ayarları sadece doğru bir şekilde kullanarak siz de çocuğunuza güvenli bir internet emanet edebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.